Değişen ihtiyaçlarınıza göre kredi ya da ödeme aracı olarak bir senede imza attınız. Vade tarihi geldi ve ödeme yapmanız gerekiyor. Peki senet bedeli alacaklıya nasıl ödenmeli? Hukuken kabul görülen davranış, senet bedeli borçlu tarafından alacaklıya ödendikten sonra alacaklıdan senet aslının geriye alınması, senet aslının güvenli bir yerde saklanması ya da kullanılamayacak şekilde tahrip edilmesidir. Ancak ticari ilişkilerde ya da arkadaşlık, akrabalık gibi ilişkilerde tarafların birbirine duydukları güven sebebiyle senet bedelinin elden ödenmesi ancak senet aslının geriye alınmaması ya da senet bedelinin banka kanalıyla ödenmesi ancak açıklamaya senet bedelinin ödendiğine ilişkin net ifadeler yazılmaması çokça karşılaşılan durumlardır. Bu ödeme şekillerinde senet aslını elinde bulunduran alacaklı senedi icra takibine koyabilir, dava açabilir, senedi başkasına ciro edebilir ya da takasa konu edebilir. Bu durumda senet bedelini ödediğine ilişkin yazılı bir delil ortaya koyamayan borçlu senet bedelini mükerrer ödemek mecburiyetinde kalacaktır. Önemli belirtmek gerekir ki eğer senet bedeli elden ödeniyorsa kesinlikle senet aslı geri alınmalı, güvenli bir yerde saklanmalı ya da kullanılamayacak şekilde tahrip edilmelidir. Eğer ki banka kanalıyla ödeniyorsa da açıklamasına senet bedelinin ödendiğine ilişkin net, açık, anlaşılır ifadeler yazılması gerekiyor.